Bakalım kimsin? Sahte kılığını çıkarıyorum ve fiske. Şey, yardım edeceğiz mi? Peki ya arkadaşların? Sizi de mi fiskelesem acaba? Hayır, hayır, sakın bizi fiskeleme. Tamam, uygun. Tamam. Ne gitti. Çıkarttım, oldu mu? Odin öldüğünde sizi son kez gördüm sanıyordum. Gök gürültüsü tanrısı. İyi de sarı yumurta. Gök gürültüsü şimşeğin sesi değil mi? <laughs> Sen bizi ne sanıyorsun? Tanrı polisi mi? Asgardlıların sorunları... Asgardlıların... Kahramanın Zeus korkuyor. Bir, evet. Gorda nekro kılıç var. Yani bizi öldürebilir. Burada güvendeyiz. Sen canım. Burada güvendesin. Şimdi kıyafetlerini giydireceğim. Fiske fiske giy. Burası tanrıların altın tapınağı. Şimşeğine ihtiyacımız var. Benim şimşeğimin adı Yıldırım. Yıldırım! <laughs> merak etmeyin. Tanrı katili ebediyete ulaşamayacak. Şimdi yandık işte. Ebediyet. Evrenin merkezinde bulunan çok güçlü bir varlık. Ona ulaşan ilk kişinin dileğini yerine getirecek. Zeus harekete geçmeliyiz. Bunu başaramayacak. Onda anahtar yok ki. Tanrıların amacı bu mu? Korkaklar gibi altın bir sarayda saklanmak mı? Ama siz yerimizi biliyorsunuz. Tanrı katili bizi bulmak için sizi kullanabilir. Bak. Evet! Paldır küldür dalı! İşte bu! Başta demedim ki! Yok oluyorum! Merak etme! Buradayım! Daha ölmedim! Evet! Yaşıyorsun! Onu canın pahasına korum. Korurum! Gezmeye hazır mısın? Tamam bunu yapabilirim! Olmadı! şartım.